Köyde bir, Avcılar'da iki olmak üzere Zonguldak, Bitlis ve Antalya'da temsilcilikler olmak üzere uzaktan danışmanlık vererek hizmetlerimizi sürdürüyoruz sevgili kat maliklerimiz. Yani diyebilirsiniz Erol Çelik kimdir? Ama ben her zaman söylüyorum. Erol Çelik Büyükçekmece diye girdiğinizde 10-15 yıl öncesine kadar bizim veya benim şirketlerimle ilgili çalışmayı görürsünüz. 33 yıldır kendi işimi yaparım. 33 yıldır başka birileriyle çalışmayı yapmadık. İşlemlerimizi tamamlıyoruz. Dediğim gibi burada da sadece sizin danışmanlığınızı yapmak için yola çıktık. Ama bu konuda nasıl gidiyor Erol Bey derseniz, ben 20 küsür yıldır Büyükçekmeceli olarak buradaki oturan kat maliklerimiz, yani hepimiz içindeyiz, daha anlayışlı, daha modern görüşlü, daha ileri düzeyde düşünüyordum. Peki ne oldu Erol Bey? Maalesef düşünmüyorum sevgili kat malikleri. Üzülerek söylüyorum. Çünkü 35 bin kişiyi bu kadar misafiri olup konuşma ve iç içe olduğumuzda gördüğüm ve ondan sonra yapmış olduğumuz tüm uyarılara rağmen şu anda büyük ihtimalle size de söylüyorum. Evet, misafiriniz oldum, pazar günü geldim ve bu danışmanlıklarımı maalesef ücretsiz veriyorum. Neden? Büyükçekmecemize bir faydamız olsun diye. İnanın, çok gururla da söylüyorum, rahat da söylüyorum. Belediyeye bile danışmanlık hizmeti verdim. Çünkü belediyede bu hizmeti verecek olan eleman, yetişmiş eleman yoktu. Ve dolayısıyla bizler orada da danışmanlığımızı verdik. Hala da bulamazsınız. Ben size 10 tane soru yazayım. 8'inin cevabını belediyemizden alamıyorsunuz. Sadece bizim belediyeyi demiyorum. Tüm belediyelerden alamıyorsunuz. Çünkü yetişmiş eleman yok. Belediyeler de buraya yetişmiş eleman için bir maliyet ayırmıyorlar. Çünkü bakanlık belediye gelirlerini de 6306 sayılı yasa gereğinde kesti. Ruhsat harçları alınmayacak dedi. Noter harçları alınmayacak dedi. Belediyeler bedava hizmet verecek dedi vesaire vesaire. Bundan dolayı da belediyelerimiz maalesef çok üzerine düşerek evet canla başla çalışıyorlar. Ama niye çalışıyorlar? Sadece yıkmaya çalışıyorlar. Devamı yok.
Büyükçekmece'de çalışanlar kimlerdir? İş yapanlar, bu lisans sahipleri, lisans hakları, seviye nelerdir? Bunları gösteren bir kitapçık, bir çıktı verir misiniz?
Yok.
Yok dedi. Biz kentsel dönüşüm iş yapmak istiyoruz. Nereden başlamamız lazım dedi. Binanızdan karot aldıracaksınız, oradan başlayacaksınız dedi.
Yani biraz önce konuştuğumuz
Bir de şöyle söyledi, binanızı kendiniz yıktırıp ondan sonra müteahhit arayacaksınız dedi. Bunun başındaki mimar söyledi.
<laughs> yani bunu söyleyen adam kentsel dönüşüm ofisinin başına koydukları Emre dediğimiz arkadaş söyledi. Ha, arkadaşa da çok bir şey demiyorum. Bütün Büyükçekmece'de kentsel dönüşüm çok hızlanacak. Hızlı şu anda da zaten. Bir tane adam koymuşlar. Kanun gereği koymuşlar. Yani bir belediye bilgisini koymak zorunda değil. Kanun gereği koymuşlar. Çocuğun kafasına akşama kadar 100 tane adam geliyor. 100 tane soru soruyor. Ve aynı şeyleri söylüyor. Şaşırıp kaldım ya, dedim ki seninle konuşmaya gerek yok. Sen yorulmuşsun zaten. Bir kitapçık yapmadınız mı ya? Bir broşür yapmadınız mı?
Onu da öyle konuşturanlar müteahhitler yalnız. Müteahhitlerin kartları cebinde. Gözünü kestirdiğini uzatıyor, dağıtıyor yani.
Tamam işte bizi gözünü kestiremez doğru sorular sorduğumuz için. Bize dedi ki siz dedi evi dönüşü nedir o? Kara kaldırarak başlayacaksınız. Ya bir insana, gelmiş bir insana yapılacak en son hamle söylenir mi ya? Bunu devletin koyduğu memur söylüyor. En son yapılacak şeyi git evinden kara kaldır ve bunu kendiniz yapın diye söyleyen adam var orada. Orada oturuyor.
Hiçbir belediyeden alamazsınız sevgili komşularım. Bu sadece bizim belediyeye has değil dedim ya ilk konuda başlarken. Belediye gelirlerini bakanlık kestiği için belediyeler de buraya yetkili eleman tarzında bir şey vermediler. Ben 2,5 yıl önce tabii ki başkan yardımcıları Ömer Kazancı en yakın arkadaşımdır. Çok eskiden tanırım. Burada başkan olmadan önceden tanırım. Ahmet Bey seramik ve nalbur işiyle uğraşan, şu anda başkan vekili olan başkanımız. Onu da tanırım. Her ikisiyle çok uzun sohbetler yapmış birisiyim ve orada bir teklif de sundum. Gerek başkana iletilmesi, gerek yapacağımız olayla ilgili olarak ve 4 sayfalık bu Büyükçekmece planlama ve kentsel dönüşüm çalışmaları adı altında dilekçe şeklinde yazı gönderdim. Dedim ki dıştan bilen birisi olarak, sağlam ekibe sahip birisi olarak ben Büyükçekmece'mizin sizin adınıza, belediye adına, işte az önce sevgili arkadaşımızın da dediği gibi gelen başvuruları A'dan Z'ye değerlendirme anlamında kentsel dönüşüm çalışmalarında bu durumda kat maliklerimize faydalı olma adına çalışmaya hazırım dedim. Maalesef cevap çıkmadı. 2,5 yıl önce onu da bir not olarak belirtmiş olayım size.
Ben anladığım kadarıyla siz baştan itibaren benimle birlikte çalışırsanız ben inşaatın sonuna kadar sizin her şeyinizi yaparım diyorsunuz.
Şu anda o.
Bize vermiş olduğunuz örneklerde bir bilirkişiyle hareket edin. Bilirkişiyle hareket etmezseniz her an ayağınıza bir taş değer diyorsunuz.
Örnekler burada.
Peki burada bizim sitemizle alakalı bize önerilerde bulunacaksınız. Önce biz sitenin haklarını ve artılarımız Onu sizden öğrenebilir miyiz? Hani dediniz ya bize sizin haklarınız var, bilmediğiniz haklarınız. Sizin siteyle ilgili araştırma yaptım. Neye dikkat edeceğiz? Bu aşamaya gelsek.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Tamamı, sizin anlattıklarınız tamamı bu. Sizle yaptığımızda biz neyi garanti elde edeceğiz? Siz bize ne vereceksiniz günün sonunda?
Şimdi hemen söyleyeyim. Kısacası söyleyeyim. Şimdi kentsel dönüşüm sözleşme danışmanlığı kapsamında siz kat malikleriyle bütün planların hazırlanması, bina yapım maliyet analizleri planlarının hazırlanıp sizle birlikte değerlendirilmesi, inşaat, işleyiş ve diğer iş önerilerinin tarafınıza sunulması, finansman planlarının hazırlanması ve sizler adına yapılacak olan tüm fizibilite çalışmalarının sizlerle paylaşımı, sözleşmelerin hazırlanması ve imza aşamasına getirilerek karşılıklı olarak tüm kat malikleri ve yüklenici firma ile birlikte imzalatılması, İnşaat uygulama planları ile ilgili konularda tamamıyla destekler. Bu kentsel dönüşüm sözleşme danışmanlığımızda size vereceğimiz hizmetleri kapsıyor. İdari, teknik, özel şartname inşaat danışmanlığında ne yapıyoruz size? İdari sözleşme şartlarının hazırlanarak taslak haline getirilmesi ve tüm kat malikleri tarafından onaylatılması. Teknik ve özel şartnamenin hazırlanarak aynı şekilde işlem görmesi. Tüm şartnamelerimizin, cezai müeyyidelerimizin inşaat sözleşmesine uygunluğunun planlanması ve birlikte imza altına alınması, sözleşme ve proje danışmanlığı, kat malikleriyle yüklenici firma anlaşmasının sağlanarak karşılıklı size eşlik ederek bunların tamamlanması, işlerin yürütülmesi ve inşaatla ilgili tüm konularda A'dan Z'ye desteklemeler. Diğer danışmanlık hizmetlerimizde ne yapıyoruz? Kat maliklerinin kentsel dönüşüm kredisi varsa bu kredinin başvurusu ve sonuçlandırılması anlamında destekler veriyoruz. Kiracılar varsa kira taşınma ve kentsel dönüşümde kiracıların hakları ile ilgili onlara yol gösteriyoruz. Kat maliklerinin kentsel dönüşüm kira yardımı başvurusu ve sonuçlanma dosyalarını yapıyoruz ki bugün için 1150 lira, bir tane evrağın hazırlanmayışı 21 bin liradan olmanız demektir. Biz bütün kat maliklerimizin dosyalarını hazırlıyoruz. Gidin bunu A şahsına verin, imzanızı atın, ertesi ayda paranızı alın diyoruz. Bu çok önemli bir destektir. Ayrıca konunun dışında şu anda dışarıdan gelen kat maliklerimize böyle bir dosyanın hazırlanması 1250 liradır bizim tarafımızca.
Bunun tüm sonuçlarını veriyoruz. Sonuçların takibi, tüm işlemlerin yasaya uygunluğunun denetlenmesi işlemlerini yapıyoruz. Kat malikleri arasında herhangi bir uyuşmazlık varsa uzlaşma danışmanlığını yapıyoruz. Olay vuku halinde, yani ileri gitmesi halinde.